Bedenimi hiç kasmıyorum. Çeviriyorum. Evet, şimdi oldu. Olur. Üst bedenimiz sabit, böyle öne arkaya sallanmıyoruz. Sadece kolunu çeviriyorum. Bir bakıyorum, omuzlarım rahat mı? Biraz hafif geriye de gidebilir. Ellerimden de değil mi? Tamam. Burası da sıcak. <laughs> Hı hı. Ellerim belimde.
Hanımlar bak bunlar zayıflamaya da iyi geliyor.
Gelir. Tamamdır. Birazcık salladım. Birazcık. Topların direncini de hissederek suyun içine batıyorum. Buradakiler için. Ellerim yükseliyor. Nefes alıyorum. Yükseldim. Nefes verdim.
Merhabalar, Hitit Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyofizik Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Güven Akçay. Nöropatik ağrı, merkezi ve periferik sinir sistemindeki ağrılar sonucu ortaya çıkan bir ağrı türü olarak karşımıza çıkmaktadır. Nöropatik ağrı için farklı alternatif tedavi yöntemleri bulunmaktadır. Bizim bu buluşumuzda ise özellikle kişinin spor esnasında, yürüyüş esnasında üretmiş olduğu piezoelektrikten ayakkabıdaki üretilen bu piezoelektriği, basınç esnasında üretilen piezoelektriği beynimize nöromodülasyon ile yerleştirdiğimiz bir şapka içerisine, şapka içerisinde koymuş olduğumuz elektrotlar ile kişinin spor esnasında kafatasına uygulanan bir nöromodülasyon tedavisi olarak karşımıza çıkmaktadır.
Niye acaba? Halay, halay çekmeyi mi öğrendin burada? Bak bak. Bak sen. Bak sen seni yaramaz.
Kimselere gözyaşı döktürtmesin. Kimselere annesiz, babasız, sevdiklerinden ayrı bırakmasın.